Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fenimizi aldık ve Vartezi ile girdik kardeşlerim. Yani Angela ile videoya bir saniye ayırır beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi sağ olun. Karşıda Minstar, Argus, Nathan, Xavier ve Leomord var kardeşlerim. Ormanları olaraktan seçimleri gayet güzel. Açıkça söyleyeyim, bizim seçimlerden güzel. Bizde şimdi ADC yok arkadaşlar. Roger aldı ADC koridoruna.
Sürpriz bir saldırıya
Sıkıntı değil. İyi oynarsa hiç gerçekten problem yok. XP'de Yin'imiz var. Mid'de Valerie'miz var. Yine sıkıntı değil kardeşlerim. Yapacağımız bir şey varsa gerisini biz hallederiz bakalım. Şöyle bir gidelim.
Namını omuzlayacağım.
Oo, buradan başladın demek. Vay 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 vay. <laughs> Dur bakalım. Blue'na da uçacağım da yetiştiremeyeceğim muhtemelen ya. Hadi lan öl lan. Q atmak istemiyorum. Allah, minyonlar da geçecek şimdi.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Minyonlardan da geçmek istemiyorum da yetişmedim arkadaşlar. Yetişemedik. Şöyle yapalım. Lan oğlum o kadar vurdum ki, o kadar fazla vurdum ki ama olmadı işte. Şunu ben bir alayım senden Leomord. Leomord Orman bu aralar güçlü. İlk kanı aldı ve Nathan'ı kesti Roger. Helal olsun kardeşim. Tebrik ederim seni. Şimdi 7 denizi çıkalım arkadaşlar ağır ağır. Sağda uçacağım. Siz ne yapıyorsunuz orada bakayım.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Geleceğim. Geleceğim. Hepinize sıra gelecek arkadaşlar. Sakinliğinizi koruyun bu zamana kadar. Şimdi dediğim gibi Angela ile birlikte girdik arkadaşlar. Şöyle ağır ağır 7 denizimizi çıkarken 7 denizimizi 3 3 3 söyleyemedik. <laughs> Çıkarken ormanlarımızı güzel güzel dönelim. Şöyle bir üst tarafa doğru gidelim. Nathan'ı keselim arkadaşlar.
Adım at.
Koçum geliyorum ama umarım görmüşsündür benim geldiğimi. Ben hazırım kesmek için. Saldır hadi. Şöyle 3 alatlı uçalım. Şöyle yapalım. Şöyle. Bu niye az hasar yedi lan? Allah Allah. Vallahi çocuk zor öldü ha, şaka maka. Gerçekten samimi söylüyorum, zor öldü. Şunu bir alalım arkadaşlar. Hızlı hızlı kasalım ki tek atalım. Suikastçı rune ile girdik biliyorsunuz.
Benlik değil.
Artık bununla giriyorum arkadaşlar. Savaşçı rune'u bıraktım. Tank kasmayı da bıraktım. Sadece bir ölümsüzlük alıyorum. Geri kalan full hasar oluyor genelde.
Elbise giymesen iyi olur.
Şöyle bir Bloom'u alayım. Daha sonra Turtle var. Turtle'la çok uğraşasım yok şu an bu elgine. Sağa sola uçup böyle birazcık eğlenceli bir hal aldırasım var oyuna.
Dans edileceğini sana göstereceğim.
Üst taraf gank yedi arkadaşlar. Argus tank enteresan bir şey. Ben Minstar çıkar sandım da bunu güzel bir şekilde kestik. Seni de keselim. Ho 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 ho. Ne oldu lan Tosun Paşa? Şimdi Minstar uçacağım arkadaşlar. Ulti aldı yin. Geliyorum hemen. Koçum bekle beni. Bekle beni koçum, bekle beni. Yetişmeye çalışacağım sana. Geldim. Hop hop. Ho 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 ho. Ne oldu lan? Noel Oğuz geldi. Sağlara geri döndü.
Konulmamalıdır.
Güzel oldu, güzel. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Toparladık. Şimdi artık sırtımız bu saatten sonra yere zor gelir. 4-0-0 skorum. Gayet güzel ve temiz bir şekilde başlangıcımızı yaptık. Turtle'ı da kontrol edelim ara ara.
Şimdi çok fazla ormanlara tıkılı kalmak istemiyorum dediğim gibi ama arkadaşlar almam da gereken şeyler var yani.
Yer var mı?
Gel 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 gel. Seri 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 ince ince arkadaşlar, zırh delmeyi de tamamlamam lazım ki tek atayım hepsine. Çünkü Leomord gerçekten sıkıntılı bir orman yani, güçlü. Bayağı güçlü. Daha sonra ardından Minstar geliyor. Minstar'da bir anda teklemem lazım. Ultisinin içinde ölürüz yoksa. Geldim şimdi, bir saldıralım ona. Şöyle yapalım. Of hasar abi bak. Eridim eridim. Güzel. Noel gülüş yapmayacağım bu sefer. Şöyle yapacağım sana. Şöyle de çıkacağım. Tertemiz arkadaşlar. XP'yi düşürdük. ADC'yi de düşürdük. ADC'yi zaten Roger bol bol düşürüyor. Nazar ettik takıma. Angela'mız düştü. Şöyle bir Blue'umuzu alalım. Tabi şimdi bu oyun arkadaşlar late'e kaldığı zaman, birazcık uzadığı zaman hafiften bir sıkıntı. Onların pikleri daha güzel şimdi. Bundan da kaçınılmaz yani. Şuna görüş vermeyelim de geldiğimi anlamasın Nathan.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Nathan'ı görmeyi bekliyorum. Hadi neredesin? Burada Xavier var. Xavier, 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 Xavier beni yoruyor. Güzel. Xavier. Lan bu ne arıyor lan burada? Şöyle çıkalım arkadaşlar. Ultisi var zaten, pek fazla uğraşmanın bir anlamı yok yani. Alt tarafta Minstar yine ultiyi aldı. Biz de uçalım o zaman. Desteklerimizi esirgemeyelim kardeşimizden. Geldim kardeşim, geldim geldim. Lan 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 lan. Kes onu. Hadi çalmıyorum. Kessin kessin yin. Kesmeyecek misin? Tamam ben keseyim. Yani birazcık ölürüm diye çekindi sanırım. Ölmemek için çıktı herhalde. Olsun, mühim değil. Geliyorum alt tarafa hemen tekrardan.
Fazla ileri
Leomord orada. Dur bakayım. Şöyle bir combo yapsam. Acaba ne kadar vururuz? Bir deneyelim. Ultisini de açtı ama. Şöyle yapalım. Az vurduk. Hiç zorlamaya gerek yok. Bence base'imizi atalım. Çık.
Ailenin ihtişamını omuzlayacağım.
Nathan'a gitsem bundan daha faydalı olur kardeşim. Gerçi Minstar'da düşürmüş oldum iki tur ama. Biraz da Nathan'ı da kastırmamak lazım ama Roger onu zaten eziyor. Neyse bu sefer karşıda değiliz. Siz az önce karşıya mı geldiydiniz? Az önce de fen oynadım da. Sanırım karşıya gelmişlerdi arkadaşlar. Herhalde aynı kişiler. Dikkat edelim. İlk turtle'ı aldık. İkinci turtle'ı da alacağız. Fakat ondan önce bir Nathan'a uğramam gerekiyor.
Sadece uçan minik bir
Geleceğim kardeşim, geleceğim. Sabret. Argus'ta bak bu tarafa geliyorlar. Acaba şöyle yapsam, şöyle yapsam, şöyle yapsam. Hasbinallah, hasbinallah. Gel buraya koçum, pençem var. Al şu pençeyi bakayım kafana gözüne. Şuradan da çıkalım. Güzel. Huh. Şimdi pençemi attım arkadaşlar ama yine de ben bir turtle'ı denemek istiyorum. Çünkü Leomord Blue'ya doğru kaçtı. Yardımlarını esirgeme Xavier. Teşekkürler.
Mepek olmadığı ortaya çıktı Xavier'in. Belki çalarım düşüncesiyle çok başında attı ultisini Turtle'ın.
Benlik değil.
Geliyorlar bu tarafa, gelmeden aldık tertemiz bir şekilde. Enerjimi yenilemem gerekiyor. Buradan var ya bir tane avcı darbesini ilk önerilen yapayım kardeşim, tamam mı?
Adım at.
Daha sonra ayakkabıyla ölümsüzlüğü çıkarız. Geri çıkıyorlar mı? Aslında oraya da bir combo yapabilirim de şimdi de alabiliriz. Şöyle bunu bekleyeceğim.
Kuşlar asla kafese konulmamalı.
Argus saldıracak muhtemelen ama şöyle yapalım. Güzel. Şöyle Argus ultisinde kardeşim. Acele etmeyin. Acele etme, keserim. Güzel. Şöyle sana da bir saldıralım. Gel gel.
Abim ve ben.
Oo, çok vurdu. Git git. <laughs> Lan tut bunu lan. Ano. Kişinin hatası yok kardeşim. Öldük yani. Yapacağımız bir şey yok. Herhalde lan Roger iyi oynuyor vallahi. Yalana gerek yok şimdi. Pek birazcık çekinmiştim ama lan altın koridorunda İnşallah iyi oynar diye ama başardı kardeşimiz. Başarılı. Şu Bloom'a ben bir gideyim arkadaşlar. Aa Argus ne yapıyorsun lan? Bak hemen yine açtı ultisini ya. Çık yapsam şöyle. <laughs> Oğlum kesemedik lan. <laughs> Seni pis seni. Oğlum vallahi güzel hesap yaptık da saliselik kurtuldu ya. Kötü oldu. Kesseydim iyi olurdu Argus'u. Birazcık bela gibi oynuyor.
Sadece uçan minik
Geldim buraya, geldim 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 geldim.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Şöyle keselim. Güzel. Roger da kaldı. Buna dikkat. Argus'un ultisi bol bol geldiği için birazcık dikkatli oynamamız lazım. Alt tarafta Mistargil itecek mi bilmiyorum ama Leomord mid'e geldi tekrardan. Gel o zaman bu itmez ki bu çocuk ya. Ben de geleyim mid'e doğru. Saldırır mısınız yoksa ben mi uçayım içeriye? <laughs> Birisine uçasım var. Xavier'in canı çok az. Hızlı bir şekilde ucundan almam lazım onu. Çok ucundan buradasın. Gel bakayım. Teşekkürler. Hafiften zorladığın için kardeşim. Şimdi Angela işe yarıyor arkadaşlar ama yani eski Fanny için Angela daha iyi. Şimdi güncel Fanny için Angela çok da uyumlu olmuyor. Ama tabii duo girdiğimiz için bana oynayacağı için hep olabilir yani, sıkıntı yok.
Sana göstereceğim.
Buna bir dikkat edelim de. Bakayım ultilerini bir atsınlar arkadaşlar. Ben saldıracağım. Burada bilerek bekliyorum. Şöyle ağır ağır yanaşayım. Ağır ağır. Aa bu buradaymış lan. Şöyle yapsam. Gerçekten kesemedik mi onu ya? Lan Leomord burada olduğumu biliyor da bizi de kesti ha. Gerçekten bizi de kesti. Abi Leomord güçlü. Güçlü değil diyemem yani. Gerçekten çok güçlü. Valla benim Bloom'a bulaşmadığınız için çok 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 hata yapıyorsunuz. Ben de size söylemesi. Leomord hadi bakayım. <laughs> Ho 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 ho. Ne oldu lan?
Şöyle. Şuradan bir tur daha dalacağım ama şöyle. Güzel güzel. 3'te 3 attı Roger. Helal olsun kardeşim. Şimdi Lord'u alabiliriz arkadaşlar. Lord'a bir destek gelmeniz lazım. Hızlı bir şekilde alalım. Dakika 10. 12'ye daha var.
Sadece uçan minik
Hemen erken Lord'umuzu alalım. Yine alırız. Sıkıntı değil. İyi desteği geldi. Hızlı hızlı keseriz bunu. Xavier arkadaşlar doğdu. Bir ulti denemesi yapabilir. Dikkatli bir şekilde gözüm burada. Tamam, deneme de yapmadı zaten. Işığı gözükseydi ultisinin bir anda dikkatli bir şekilde pençe atacaktım ama sonlarda attım pençe.
dikiş işi mi? Sürpriz bir saldırıya
Şimdi bu Lord ile bir iş, yani çok büyük işler başaramayız ama bir iki kule daha açarsak güzel olur. Şu bahçe kulelerini özellikle. Ölümsüzlük şartlaştı arkadaşlar bu arada. Şöyle. <laughs>
Sanırım fazla ileri gittim.
İyi oldu, iyi iyi. Güzel, hasarım yerine geldiği için artık bu saatten sonra karşı düşünsün de. Oraya gelmedim valla, ne yapayım.
Senin yanında savaşacağım abi.
Roger istiyor sanırım Blue diye gelmedik ama hata ettik. Gidip pençe atsam da Roger'a ayıp olacak. 7-0-6 oynuyor çünkü çocuk hakkını veriyor yani şimdi. Ne diyeyim ki? Neyse, boş bir takıma düşmediğim için o kadar mutluyum ki, o kadar mutluyum ki <laughs> anlatamam sizlere. <laughs> Geliyorum bir de. Acaba bir tane bir tur uçsam. Mister'la. Aa dur, bu buradan çıkıyor. Ho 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 ho. Hadi bakayım Leo. Roger düştü maalesef ama Lord'la pek bir iş yapamadık ya. Neyse tamam, çıkacağız, yapacak bir şey yok. Zorlamayın, zorlamayın. Arkadaşlar umutsuzluk şart şu anda. Daha iyi teklemem gerekiyor. Leomord falan az hasar yiyor dediğim gibi. Umutsuzluk da çıkmam lazım. Ama önce ölümsüzlüğü bir tamamlayalım. Ölümsüzlüğü biz niye tamamlamadık? Şu saldırı hızını ben bir satayım artık da. Yarı yarı çıkalım itemleri artık. İçeriye, aha bunlar bana daldı bile lan. İçeriye uçmam çünkü Mister var diyecektim. Onlar uçtu. Ho ho ho. <laughs> Az sonra görüşürüz, az sonra. Dur bakayım, ben enerjimi bir yenileyim. Mister'ın ulti attığını görsem yargıya başlayacağım.
Yakın dövüş için
Onlar da saygıya başlayacak da. Mister'ın ulti attığını göremiyorum ki bir. <laughs> Ho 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 ho. Lan açıl susam açıl.
uçan minik
<laughs> Güzel güzel. Blue'lar çıkıyor arkadaşlar. Bu sefer Roger'a salasım. Neyse alsın ya. Salasım yok diyecektim de. <laughs> Baktım yanaşıyor. Kardeşimiz de alsın ya. Sıkıntı yok. Ver bakayım bir umutsuzluğu hadi artık. Ölümsüzlüğü şükür çıkabildik.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Leomord açıldı da. Benim Blue'um yok ki. Blue'umu alacağım.
Geleceğim, beni birazcık beklemeniz lazım.
İleri gittim.
Blue şart. Blue'suz dolanmayacağım. 15-2-6. 15 kilo hızlı çıktık. Valla benim 15 kilo aldığımdan şahsen söyleyeyim arkadaşlar. Bu kadar kilim olduğunu <laughs> bilmiyordum.
Nerelerdesin?
<laughs> Bakınca fark ettim. Yani 12 civarıdır falan sandım.
Yakın dövüş için elbise giymesem iyi olur.
Bayağıdır bakmadım ki kendi skoruma. Asistimden bile haberim yoktu yani. Oyuna çok fokuslandım çünkü. Kulelerine tıkılı kalacaklar. Lord almamız gerekiyor ama şunu şöyle bir deneyelim. Lan be. Tah. Zaten esem. Öldük maalesef kardeşim. Yakalandık. Hayırlı olsun. Hepsi geldi çünkü. Aferin, aferin. Geliyorum, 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 geliyorum. Beni bekle. Hadi koçum onu da kes. Güzel. 2'de ikisini attı. Roger hemen şu kuleyi açalım kardeşim. Sabık almadan bitirebilirsek bitirelim. Yoksa sabık alınacağız. <laughs> Bitirir miyiz? Zor gibi ama. Çünkü Xavier minyonun içinden geçen bir hero arkadaşlar. Ama bitecek lan, bitecek mi? Yok. Bitmeyecek gibi. Bitiremedik ya. Abi cana bak bu kulenin. Valla daha fazla zorlayamam. Çünkü zorlarsam sıkıntı. Temiz bir şekilde bunu alacağım. Roger da benim buff'ı alsın arkadaşlar. Eş zamanlı aldığımız için
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
en azından aynı anda çıkar zaten. Saldır oraya. Ya buff'sız Roger zor. Şimdi buff şart birazcık.
Nerelerdesin? İşte seni yakaladım.
Bekle.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Hadi. Abi bunun ulti süresi mi uzadı? Ne oldu ya? Allah Allah. Yine öldük <laughs> Allah. Bu ne oğlum ya? Ulti süresi ne kadar uzamış ya. Vallahi çocuğu salasım gelmedi. Çocuklar da bizi kesti. Haydi haydi haydi. Yarın yarın. Helal helal helal. Vallahi yarsınlar birazcık lan. Yoruldum ben. Güzel. Helal vallahi size. Nazar ettik. Nazar. Yine bitmeyecek maç. Tüh. Aha. O da gitti gördün. Tek Angela kaldı. Şu koridor biteyim. Lord'u falan alan yok değil mi? Yok. Güzel. 10.000 abone olduğumuz zaman 2 video atacağım için arkadaşlar abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de like atmayı tabii yarın da video izlemek istiyorsanız. Çünkü az like geldiği zaman yarın video atmamak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Kanal kötü etkilenmemesi için. Mola verdiysem o bakımdan vermişimdir yani.
Ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Şimdi. Ya abi Mister gerçekten sıkıntılı bir hero Fanny için. Zaten öldüreceğim için dalmadım da. Çocuğa bak, antik çıkmış. Gerçi tank lan, o niye çıkmasın değil mi?
Bazı kuşlar asla
Vurmadı içeri o da o yüzden. Kardeşim vallahi ölürsek bir anda takımım ölürse bir kişi kalırsa bizden falan maçı bitirirler yani, acımazlar. O yüzden satmamamız gerekiyor.
Sana göstereceğim.
Leomord Gül bak açık aslında da Nathan hatasının babasını yaptı kardeşim. Oğlum Angela sende kaldı lan. Buradan bir ön kesmemiz yok mu?
Senin yanında savaşacağım abi.
Gel bakayım. Hazır Angela varken saldıralım. Bekle bekle bekle. Ultisini açsın. Şöyle güzel. Ho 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 ho. Şak şuk şak şuk şak şuk şak şuk şak şuk. <laughs> Lan Leomord keşke saçma sapan halatları sağa sola savurmasaydım. Şak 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 diye. O alkış halatlarıydı arkadaşlar. <laughs> Ho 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 ho. Şak. Şak şak şak. Maçı bitirebilir miyiz? Nathan doğuyor ama yine zor. <laughs> Yine zor. <laughs> Deneyeceğiz arkadaşlar. Nathan da dur bakayım. Çok vurur minyona ya. Kuleyi şöyle bir oynayayım. Oho bitiremedik ki. Çıkalım. Valla bunlar maç uzatacaklar gibi geliyor birazcık ama umarım maç fazla uzamaz ya. Umarım fazla uzamaz.
Bir saldırıya ne dersin?
Tamam valla çalacaktı. Dur. Yok yok saldırmayayım. Angela'nın gazına gelip saldırırsak arkadaşlar. Angela'nın gazına gelip derken o da saldır demiyor yani. O bak bizimkine laf ettiğimden değil. Prem zaten. Angela girdiği zaman ultiyle bir gaz veriyor yani böyle bir istemsiz bir şekilde. O gazla girerseniz ölürsünüz yani. Yine planlı projeli hareket etmeye bakın. Lord'u hazırlamanız için teşekkürler. Hay senin ultine be çocuk. Hay be çocuk adam. Gel. Haydi bay bay. Hadi bakayım. Lordumuz gelmeden ben bir hızlı bir şekilde base'imi atıp gelebilir miyim? Full enerjiyle maçı bitirmek istiyorum. Yin düştü. Roger düştü. Kes bunu kes çıkarken. Hop. Güzel. Ben de kalacak sandım. Kalmadı. <laughs> Bitir abi maçı. Bitir bitir. Güzel maçtı arkadaşlar. Şöyle şuna da kuleye vuralım. Kardeşlerim Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Dur ne hasar vurduğumuza bakalım. Şöyle bir repleyelim de karşıda da olsa bizde de olsa istemiyoruz kötü oyuncular arkadaşlar. 116K hasar vurmuşuz. 90K hasar almışız. Takım savaşı oranımız 61. Güzeldi. Görüşürüz.